Biraz evvel telefonla bizi arayan ve bizim hani soruyu tam duyamadık, anlayamadık dediğimiz izleyicimizden arkadaşlarımız sorusunu not almışlar hocam. Şöyle demiş ki ben babamın tek kızıyım.
Evet.
Başka kardeşlerim yok, evladı yok. 14 yaşında oğlumu babama ve analığıma evlatlık verdim. Çocuğu ortada bıraktılar. Çocuğa bakmadılar. Şimdi bunda benim vebalim var mı? Onların günahı ne diye sormuş. İlk sorusu bu.
Yani o iyi niyetle vermiş. Bundan dolayı o vebal sorumluluk altında değildir. Ama o sözünü yerine getirmeyenler onun hesabını versin ya. Değil mi?
Evet. Bir ikinci sorusu da şuymuş. Üvey annem bana sürekli iftira atıyor. 2 defa hacca gidip Allah'ın huzurunda yemin ettim ama bana babandan para çalıyorsun diyor demiş. Yine bir iftira söz konusu yani.
Evet.
Babandan para çalıyorsun.
Doğru, doğru efendim.
Evet.
Buna da sabırla cevap vermek yani karşılık.
Sorusu bu.
Evet.
İftira ile ilgili zaten hocam
Doğru efendim.
bir 10-15 dakika önce evet konuyu anlatmıştı.
Tekrara düşer. Evet.
Tekrar düşmeyelim inşallah. Evet, devam edelim. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamun Aleyküm hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum. Ülkemizin birçok yerinde kız çocuklarının miras hakkına riayet edilmiyor. Dinimizin bu konudaki hükmünü anlatıp bizi aydınlatırsanız hayırlı bir hizmet yapmış olursunuz. Tekrar hayırlı yayınlar diliyorum. Selamun Aleyküm.
Ve aleykümselam, teşekkür ediyoruz. Evet, İslam'da kadının miras hakkı nedir hocam?
Efendim, vefat edenin kızı olarak erkek kardeşi ile ikili birlidir. Lezzekeri mislu hazzıl ünseyeyn. Ya niye ikili birli? Erkeğe iki, kıza bir. Ya bu kız hor mu görülüyor? İkinci sınıf mı görülüyor? Hayır. İkinci sınıf görüldüğünden, hor görüldüğünden değil. Bir kimseye dinimiz ne kadar yük yüklüyorsa ona o kadar imkan veriyor.
Hı hı.
Şimdi evin geçimi, ev, mesken tedariki, çocukların eğitimi, evin bütün ihtiyaçları kime aittir? Aile reisine aittir. Öyleyse onun paraya çok ihtiyacı vardır. Hanımın da süs, zinet için biraz paraya ihtiyacı olur. O yüzden ona bir veriyor. Erkeğe iki veriyor. Burada bir adaletsizlik söz konusu değildir. Ama kardeşler derlerse ki biz kız kardeşimize eşit bölüşmek istiyoruz. O da bir erdemdir.
Hay hay.
Evet, yapabilirler. Vefat edenin annesi olarak kadın Vefat eden kimsenin çocukları veya birden fazla kardeşi varsa 6'da 1. Vefat edenin çocukları veya birden fazla kardeşi yoksa 3'te 1. Eş olarak kadın, vefat eden kimsenin çocukları varsa 8'de 1, yoksa 4'te 1 miras hakkı vardır.
Evet.
Yani kadının demek ki miras hakkı yok diye bir şey yok.
İzleyicimiz ondan şikayetçi. Yani kadınların bu miras hakkı göz ardı ediliyor diyor.
Yani bu doğru söylüyor.
Dikkat edilmiyor bu konuda diyor.
Ben de buna şahit oluyorum. Yani kız ne mirasıymış, ne hakkıymış. Yani çok yanlış bu. Allah'ın tilke hududullah, Allah'ın tayin ettiği bir haktır. Onu aşan zalimdir. Zalimlere de yardımcı yoktur. Allah böyle diyor Kur'an.
Allah'ın emri bu miras taksimi haktır.
Öyle Rabbimizin verdiği haktır yani bu. Evet, evet.
Uyulması da icap eder, gereklidir.
Ama Muhsin Bey bazen öyle kader öyle bir yerini buluyor ki, mesela benim şöyle bir olay, merkezi bir yerde vefat eden babanın evi var. Erkek çocukları diyor ki biz babamızın erkek evladıyız. Babamızın çırasını yakmak bize düşer. Bu ev bizim. Bu Lale Mahallesi'ndeki ev bizim. Metezor'u da alıyorlar. Ama o Lale Mahallesi'ndeki ev efendim nedir onun adına şey derler yani hulasa şey yapılamaz, alınamaz, satılamaz, yıkılamaz, yapılamaz filan öyle oluyor.
Evet, evet.
Hukuken öyle oluyor. O mahalle tarihi bir <laughs> mahalledir diye.
Eyvah.
Kız da ta şehrin uzak yerinde bir tarla var. O tarlayı da kıza. O tarlaya da şey geliyor, <laughs> imar ruhsatı veriliyor. Kızın sehmine 50 daire düşüyor.
Hadi bakalım.
Bununkine bir düşmedi, ona bir. Ya bacım birisini bana ver, o da vermem diyor yani.
Ya zamanında çünkü.
<laughs> Ya.
<laughs> Peki.
Evet.
Nasip kısmet biraz da.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.